Arkadaşlar merhaba, Doktor Süleyman Özer ben. Bugün karın germe ameliyatı konuşacağız. Yok etmek kelimesini biz kullanmıyoruz. Kesilen her yerde iz kalır. Kapatmanın en temiz yolu.
Karın tamamen duvar gibi dümdüz mü olur yoksa yuvarlak bir hat mı oluşturuyorsunuz? Hocam ameliyattan sonra o karında yine yağlanma oluyor mu?
Hatta buradan şuna bağlayalım. En çok sorulan soru, hasta gebe kalırsa ne olur? Arkadaşlar merhaba, Doktor Süleyman Özer ben. Bugün karın germe ameliyatı konuşacağız. Birazcık bahsedeyim, sonra soru cevap kısmına geçelim. Karın germe ameliyatı, karın bölgesindeki deformasyon için yaptığımız bir işlem. Ya gebelik sonrası ya da kilo alıp verme sonrası genelde bu deformasyon oluşuyor. Bir de asıl içerideki birkaç problemin çözümü olarak bu ameliyatı yapıyoruz. Bunların genelde hastaların kendileri bile farkında olmuyorlar. Nedir bu? Göbek fıtığı, rektus kas yırtıkları ve yine karın ön duvar fıtıklarının tedavisinde de bu ameliyatı kullanıyoruz. Hastalar bize özellikle göbek altındaki deride fazlalık, sarkıklık ve çatlak şikayetiyle başvuruyorlar. Bu durumda biz de karın germe ameliyatını öneriyoruz. Nasıl oluyor peki bu ameliyat? Kadın hastalarımız için anlatalım. Tabii ki bu ameliyatı erkekler için de yapıyoruz ama daha çok kadınların ihtiyacının olduğu bir ameliyat. Neden? E, gebelik sonrası özellikle rektus kasında, yani karın ön duvar kaslarında yırtık meydana geldiği için. Bu ameliyatın kesisi, yani sizin göreceğiniz izi sezaryen iziyle aynı oluyor. Sadece daha uzun oluyor. Yani iki leğen kemiğimizi birleştiren hayali çizgiden kesi yapılıyor. Kesimizi yaptıktan sonra deriyi kaldırıyoruz göbek deliğine kadar. Sonra göbek deliğimizi orijinalini korumak için serbestleştiriyoruz ve yapışık olduğu deriden ayırıyoruz. Göbek deliği karnın içinden gelen bir parçamız olduğu için onu orada bırakıyoruz ve kaburgalara kadar deriyi tamamen kaldırıyoruz. Tabii ki bu şekilde bir iz yapmıyoruz. Öyle bir teknik var ama o konumuzun dışında. Kesimiz yine altta. Biz bunu böyle bir çadır gibi kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra buradaki rektus kaslarımızı, bu sporcular yapıyor ya six pack şeklinde baklava. Yani o kaslarımızı ayrılmış oluyorlar genelde bu hastalarda ve onları birleştiriyoruz. Nasıl birleştiriyoruz? Onları eriyen bir dikişle böyle üst üste getirerek kuvvetlendiriyoruz. Bunu ne kadar yapabiliyoruz? Genelde maksimum, yani üst seviyemiz yedi sekiz santimdir. Daha fazla yapmıyoruz çünkü daha fazla yapılması aşırı derecede bir basınç artışına sebep olabilir. Bunu yaptıktan sonra deriyi yine aşağı doğru geriyoruz ve alttaki fazlalığı kesiyoruz. Göbek deliği için orijinal göbek deliğinin denk geldiği yerde küçük bir delik açıp orijinal göbek deliğimizi oradan çıkartıp oraya dikişlerle tutturuyoruz. Ondan sonra kesilerimizi onarıyoruz. Ameliyatımız bitiyor.
Dren mutlaka kullanıyoruz bu ameliyatta. İki tane yanlardan veya önden dren yerleştiriyoruz. İçerideki sıvıyı dışarı taşısın diye. Ağrılı bir ameliyat mı? Bence evet. Ağrı sizin gördüğünüz keside değil, daha çok içerideki kas onarımından meydana gelir. Yani orta hatta daha çok ağrı hissedeceksiniz. Bu ameliyatımızın iyileşme süresi birazcık uzun. Hastalarımıza korse giydiriyoruz ve yaklaşık on gün ev istirahati öneriyoruz. Hastanede de diğer ameliyatların aksine iki gece yatmalarını öneriyoruz. Bu ameliyat karın germe ameliyatı. Peki biz kaç tane hastaya bu ameliyatı bu şekilde yapıyoruz? Belki yüzde on hastaya. Çünkü bize hastalar artık karın germe için değil, vücut şekillendirme için geliyorlar. O yüzden bu ameliyatı kombinliyoruz. Neyle kombinasyon yapıyoruz? Sırt liposuction'la, bel liposuction'la, bazen karın liposuction'la, bazen meme büyütmeyle. Çünkü hastalarımız gövdelerinde estetik bir görüntüye kavuşmak istiyorlar. Bu ameliyat hastadan hastaya ameliyatın süresinin, sonucunun, tekniğinin en çok değiştiği ameliyat. Çünkü ameliyatın sadece bir tane ismi var: karın germe. kırk sekiz kilo bir hastaya da bunu yapıyorsunuz, doksan kiloluk hastaya da bunu yapıyorsunuz. İkisinin de ismi aynı, ameliyat prosedürü tamamen farklı. Varsa şimdi en çok sorulan sorularımızdan alalım.
Hocam, yara izlerinden bahsettiniz. Bu yara izleri herhangi bir lazerle yok edilebilir mi?
Kesinlikle edilebilir demeyeceğim. Yani azaltılabilir. Yara tedavilerinde, iz tedavilerinde lazer çok sık kullandığımız bir yöntem ama yok etmek kelimesini biz kullanmıyoruz. Kesilen her yerde iz kalır. Kapatmanın en temiz yolu dövme yaptırmak. Bu arada dövme derken illa oraya bir çiçek, böcek çizmeniz gerekmiyor. <clears throat> Ten rengi dövmeler de var yara izlerini kapatmak için. Yani lazerle tedavi ederiz. Yaranın bir kabarıklığı, bir dengesizliği, bir düzensizliği varsa onları düzeltiriz. Ondan sonra da iyice son halini aldıktan sonra oralara tam komşuluğundaki derinin renginde iyi dövmecilere gitmek lazım. Bu öyle siyah dövme yapmaya benzemiyor. Yani şekil dövmesine benzemiyor. Biraz daha profesyonel çalışılması lazım. En yakındaki komşuluktaki deri renginden yaranın üstüne dövmeler yapılıyor. Ama genelde hastalarımız böyle daha şekilli çiçekler, işte dikenli teller falan tercih ediyorlar.
Bu işlem için ne kadar beklemek gerekir?
Ben bir yıl öneriyorum. E, lazerden bahsediyoruz, dövme için mi?
Dövme için bahsediyoruz.
Dövme için bir yıl bekleyelim.
Lazer için.
üç ay.
Hocam, karın tamamen duvar gibi dümdüz mü olur yoksa yuvarlak bir hat mı oluşturuyorsunuz?
Tamamen hastanın önceki durumuna bağlı, hastanın kemik genişliğine, pelvis genişliğine bağlı, hastanın iç yağlanmasına bağlı.
Biraz önce anlattım. yedi sekiz santimlik bir daralma sağlayacağız. Evet, ama bazılarının karın iç basıncı yüksek, karın iç yağlanması yani visceral yağlanması çok fazla olabiliyor. Genelde erkekler böyle kilo alır. Yani erkek kilo aldığı zaman burada tuttuğunuz yağ değil de daha gergin bir göbekle yağlanır. Kadın hastalarımız ise daha çok dışarıdan olur. O yüzden sonuçlar kadınlarda daha güzel oluyor. Ama kadınlarda da iç yağlanması olan hastalarımız oluyor. Zaten aşırı aşırı kilosu olan hastalarda karın germe ameliyatı yapmıyoruz. Yaptığımız durumlar var. O başka bir şey. Estetik amaçlı değil.
Hocam ameliyattan sonra o karında yine yağlanma oluyor mu?
Kilo alırsanız tekrardan yağlanma olur. Yağ hücreleri sınırsız büyüme kapasitesine sahiptir. O yüzden mide küçültme ameliyatı da olsanız, karın germe ameliyatı da olsanız, liposuction yaptırsanız, ne yaparsanız yapın, eğer uzun süre gün içinde aldığınız kalori harcadığınızdan fazla kalırsa bunları vücut depolamaya başlar, tekrardan kilo alırsınız.
İçeriden dikişlerden bahsettiniz. Bundan dolayı herhangi bir sporu yapmak engellenir mi?
Kesinlikle engelliyoruz. iki ay boyunca ağır spor yaptırmıyoruz hastalara. İçerideki kaslarımızın iyileşmesi lazım. Yani yükün bizim dikişimizden yaranın fibrozis dediğimiz iyileşme gücüne geçmesi lazım. Kaslar birbirine yapıştıktan sonra her sporu, profesyonel spor dahil yapabilirsiniz. Ama güç bizim dikişlerdeyken, yani ilk iki ayda bunu istemiyoruz. Hafif yürüyüşlere izin veriyoruz ama ağır sporlara izin vermiyoruz. Ama hasta iyileştikten sonra istediği sporu yapabilir. Hatta buradan şuna bağlayalım. En çok sorulan soru, hasta gebe kalırsa ne olur? Hiçbir şey olmaz. İster normal doğum yapar, ister sezaryen ameliyatı olur. Buna kadın doğum doktoruyla beraber karar verebilirler. Yani hasta karın germe ameliyatı oldu diye hocam içeriği sıkıştırdık, şimdi orada bebek büyüyemez, artık orada sıkışır gibi düşünmeye gerek yok. Çünkü bizim oraya koyduğumuz dört beş tane dikiş, bunu şöyle düşünün. İyi bir sporcu, karın kasları çok kuvvetli, duvar gibi, gebe kalamıyor mu? Kalabiliyor. Bizim de yaptığımız şey o. Ama tabii ki hasta ben hocam üç ay sonra gebe kalacağım derse bu ameliyatı yapmıyoruz. Gebeliğimizi bitirelim, doğumumuzu yapalım, daha da gevşesin, ondan sonra yapalım diyoruz. Özellikle bize sorulduğu zaman ne kadar süre sonra gebe kalabiliriz? Biz iki yıl diyoruz. Yani ortalama olarak on üç on dört ay sonra hasta gebe kalabilir. Doğumu zaten iki yıl olmuş olacak.
Peki hocam, sezaryenle doğum yapacak olan kadınlara aynı anda bu ameliyatı yapabiliyor musunuz?
Çok zor soru. Bazı ülkelerde tercih edilen bir şeymiş, okuyoruz ama biz Türkiye'de çok fazla yapmıyoruz. Mutlaka yapan arkadaşlarımız vardır. Ama ben doğum ile herhangi bir ameliyatın birleştirilmesine karşıyım. Çünkü yeterince büyük bir travma. Yani yarı travma, yarı mutluluk, yarı ameliyat, yarı yeni bir can getiriyorsunuz. Çok farklı bir şey. Özellikle sezeryan doğum, şimdi ameliyat ama bir düğün havasında geçiyor. E, ama sıkıntı çıkabilir. Sonuçta bir ameliyat. O yüzden onu bir de başka bir ameliyatla birleştirmek benim çok tercih edeceğim bir şey değil. Hiç yapmadım. Yapmayı da Düşünmüyorum şimdilik ama bilim bu. Gelişir, modernleşir, herkes yapar. Doğruluğu ispatlanırsa biz de yaparız.
Karın germe ameliyatı için bir yaş sınırı var mı?
Alt yaş olarak mutlaka on sekiz yaşın üstünde olmalarını öneriyoruz. Bir üst yaş sınırımız yok ama kilo üst sınırımız var. Özellikle B M I dediğimiz, yani vücut kütle indeksi otuz beşin üstündeyse bu ameliyatı kesinlikle yapmıyoruz. Yapsak bile karın germe şeklinde değil. Bazı hastaların bütün yağ alt bölgede oluyor. Lipektomi şeklinde yapıyoruz. Yani oradan bir yağ parçasını çıkartıyoruz, hemen dikiyoruz hiç diseksiyon yapmadan. Bu estetik amaçlı bir ameliyat değil. Sonucu da zaten estetik bir sonuç değil, estetik bir görüntü değil. Ee, burada amaç hastanın orada oluşan enfeksiyonu, mantarı, e, yürümesine, tuvalete gitmesine, hareket etmesine engel olan bir kitleden kurtarmak. Bunu saymayalım çünkü bunu başka bir e, videoda ayrıntılıca e, ekstrem ameliyatlarda, yani aşırı kilolu hastaların ve aşırı kilo vermiş hastaların ameliyatlarını zaten başka videolarda konuşacağız. O yüzden bunu saymıyoruz ama vücut kitle indeksi çok yüksek hastalara kilo vermelerini, spor yapmalarını, hiçbir şey olmuyorsa mide küçültme ameliyatı olabileceklerini anlatıyoruz.
Hocam son sorumuz, karın germe ameliyatı tek sefer mi yapılır ömrün boyunca?
Hayır. Hiçbir estetik ameliyat tek seferde yapılacak diye bir şey yok. Karın germe ameliyatını yaparsanız hasta sonra gebe kalır, tekrar gevşer kasları veya kilo alıp verir. Burada tekrar derisi sarkar, tekrar ameliyat olabilir. Çokça da yapıyoruz revizyon ameliyatları.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Karın germe ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Umarız faydalı bilgiler paylaşmışızdır sizinle. Başka sorularınız olursa yorumlarda yazarsanız onları da yanıtlamaktan memnuniyet duyarız. Görüşmek üzere.